Evet arkadaşlar. Bugün sizinle neredeyse bir tane video için, hani bilgilendirme videosu için varım. 2-3 gündür televizyona takıldım. Bayağıdır videoda gelmiyor zaten. Daha ne yapacağımı bilmiyorum. Bayağıdır Brawl Stars'ta oynamıyordum. Artık gelirse o gelir. Valla bilmiyorum şimdi ne olacak. Yani geleceğe bağlı. Ben bilmem. Şöyle izleyelim 2-3 maçta ya. Şöyle bir 2 dakika olsun. Zorla. <laughs> 2 dakika olsun diye uğraşıyoruz. Bakar mısın ya? <laughs> Boş ver bence, bir dakika olsun kapatalım, zaten 10 saniye var. Neyse arkadaşlar, görüşürüz yani. Böyle oldu durumlar azıcık. Yakında da okullar açılacak. Belki gitmem ama. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Zaten hiçbir şey yapmadık. Bir tane izliyoruz adamları. Neyse hoşçakalın arkadaşlar. Durumlar böyle. Hoşçakalın. Yani.